Temizlik odasında seni bir sürpriz bekliyor.
Ada. Ada. Sen beni burada bekle, tamam mı? Sen bekle beni. Ah Ada, ah.
Emin misin bunun işe yarayacağına?
Hem de çok eminim. O kadar eminim ki ortalık savaş alanına dönecek. Sen benim dediklerimi unutma. Tamam mı?
Benim I Q'm yüz otuz üç yalnız. Hatırlatayım da.
Yani hem güzeliz hem akıllıyız. Şimdi anladım.
Neyi anladın pardon?
Erkekleri nasıl korkutarak kaçırdığını.
<laughs> Ay Rüzgar.
Hı hı.
Lütfen hemcinslerini bu kadar küçümseme. Hepsi senin gibi vasat değil. Bak Bora'ya.
Ben size göstereceğim. Vasatlığı göstereceğim. Hepinize göstereceğim. Ama şu an vaktim yok. Benden haber bekle.
Neredesin? Buradasın. O pulumdaki öpücüğü alırım senden yalnız, tamam mı?
Ya ne yapıyorsun? Biri görecek.
Ama sen bana böyle şeyler yaparsan ben hiçbir şey yapmadan duramam ki. Kendime mukayyet olamam. Yapamam Ada.
Sen onu diyorsun.
Hı hı, onu diyorum.
O şey.
Ne?
Yeni yazım için ufak bir fragman.
Hmm.
Neymiş senin yeni yazının konusu?
Bir deliliğe iki kişinin sığmasıdır aşk.
Bir deliliğe iki kişinin sığmasıdır aşk. Güzelmiş. Çok güzelmiş. Ee, eğer yardım lazımsa ben de bir şeyler karalayabilirim. İster misin? Gerçekten.
Yeterince deli misin?
Bekle ve gör.
Oh.
Delilik nedir? Nasıl deli olunur? Deli.
Hı.
Hepsini göstereceğim. Bekle.
Tamam.
Bekle ve gör. Göreceksin.
Deli deli. Bir deliliğe iki kişinin sığmasıdır aşk. Delilik, aynı şeyi deneyip farklı sonuçlar almaya çalışmaktır. O halde dünya kurulduğundan beri sonuçlarını bildiğimiz halde denemekten vazgeçmediğimiz aşkın delilik olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Aşk öyle bir şey ki bir deli gömleğine iki kişiyi rahatlıkla sığdırabilir. Alo. Merhaba Merve Hanım. Merhabalar. Ben de tam da sizi arayacaktım. Bu boşanma tarihi için.
Mahkeme tarihiniz belli oldu Ada Hanım. Bir ay sonra davanız görülecek.
Süper. Süper. Oh, hadi hayırlısı, sağ olun. Merve Hanım, tek celsede hallolur diyorsunuz değil mi?
Evet evet. Sözleşmeli boşanma olduğu için sorun olmaz, merak etmeyin. Ben tekrar sizi bilgilendireceğim.
Sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Oh be. Yakında senden kurtuluyorum Rüzgar. Az kaldı. Sonra istediğim kadar delirebilirim. Neyse.
Lütfen şifreyi giriniz.
Tuğçe'cim başlayabilirsin.
Ada!
Tuğçe Hanım niye bağırıyorsunuz? Buradayım ben.
Biraz çabuk olur musun? Çabuk yanıma gel. Çok acil bir durum var.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Biri mi öldü? Tanıdık mıydı? Kim?
Ay saçmalama, kimse ölmedi. Şarj aletimi bulamıyorum ve telefonumun şarjı bitti. Acil bir telefon konuşması yapmam lazım.
Anladım. Tamam Tuğçe Hanım. Ben benimkini şimdi size...
Aynen öyle. Bence de çok harika olur.
Benim şarj aleti.
Şifresi neydi bunun?
Dört tane üç.
Tam söyle kaç?
Dört tane üç.
Tamam. Tamam şimdi sen bana koş bir kahve getir hadi. Ben bu telefon görüşmesini kahvesiz yapamam. Koş, acele et.
Bakiyem çok yok ha ona göre.
Koş.
Selin!
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.